Kıymetli kardeşlerim, oruç fıkhı 4. mesele itikaf, ele alacağımız konu mescitte alışveriş yapmak itikaf eden için caiz midir, değil midir başlığı olacak. Kardeşlerim, kitaplarda geçen ibare وَلَا بَأْسَ بِأَنْ يَبِيعَ وَيَبْتَاعَ فِي الْمَسْجِدِ مِنْ غَيْرِ اَنْ يُحْضِرَ السِّلْعَةَ. Ticaret malını mescide getirmeksizin mescitte itikaf yapanın bir şeyi satması veya satın almasında bir sakınca yoktur. Çünkü bazen itikaf eden birisi ihtiyacını, ticaret ihtiyacını kendisi adına yapacak birisi bulamaz. Bulamayınca buna ihtiyaç duyar. Dolayısıyla dışarıda ticari malı vardır, arabası vardır. Bunu ne yapabilir efendim? İtikaf hali üzereyken mescitte onu satabilir. Sonuç itibariyle ailesinin geçimini galericilik yaparak sağlıyorsa, bu durumda da ticaretini de bir şekilde yürütmesi gerekiyorsa kendi başına yapıyordur. İşçisi yoktur vesaire, elemanı yoktur. Küçük çaplı bu işi yapıyordur. Dolayısıyla ikinci el araç alım satım işini yapıyor. Satması gerekiyor. Ailesinin geçimini sağlayacak. Kira parası vesaire, o bu şu. Bu durumda ne yapacak? Ticaret eşyasını getirmeksizin satması caizdir kardeşlerim. Veyahut da adam küçük çaplı telefon tamiri işi yapıyordur. Veyahut da ikinci el telefon alıp satıyordur. Ne yapmayacak? Bu durumda kardeşlerim işte o ticaret eşyasını, ikinci el telefonu mescide getirip de satmayacak. Ama mescide getirmeden mescitte ikinci el telefonu karşı tarafa satabilir kardeşlerim. Veyahut da mescitte bir şeye ihtiyacı var. Satın alması gerekiyor. Piyasası düşmüş, ihtiyacı var. Onu orada satın alır. Satın alacağı şey mescitte bulunmaması kaydıyla eğer mescide getirilecek olursa o zaman bu mekruh olur. İtikafı bozmaz. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.